Evet, Almanya'ya gönderdiğimiz karavan serimiz devam etmekte. Bunlar sarı ambulans olarak geliyor ülkeye. Bu şekilde mat yeşil karavana çevirip gönderiyoruz. Üstünde bir tane araç boyunda bir tente, iki tane güneş paneli mevcut. Bunu yaparken de bir tane Fiat Ducato yaptık. Onun da 3-4 günlük işi kaldı. O da bitecek. Çalışmaya devam ediyoruz. Evet, her zamanki gibi kapı ve ocağın önünde bir sinekliğimiz mevcut. Bu şekilde. Bu araçlar kısa şasi olduğu için bunlarda tuvalet, banyo gibi şeyler yok. Araca girdiğimizde direkt karşıda bir tezgahımız 1.65 boyunda. Burada gene oturma grubu 80'er santim karşılıklı. Gene sürgülü bir masamız. İki kişinin çok rahat kullanabileceği. Şu an kapalı halinde 80'e 175 yatak. Açıldığında da iki kişilik oluyor, 130 santimetre. Burada da gene İtalyan malı bir ocağımız, lavabomuz var. Cam kapaklı. Duvarlar komple yumoş kaplandı. Arkada yine sinekliğimiz mevcut. Yatağımız açıldığında bu şekilde oluyor. 130 santimetre, 175 santim iki kişilik. Gayet kullanışlı. Altında yine küçük bir buzdolabımız. Hidroforumuz, invertörümüz, her şeyimiz mevcut. Yaşam akülerimiz de mevcut. Arka tarafı bu şekilde. Yine bagaj kapaklarımız var. Bunlarda büyük su tankı kullanmıyoruz. Bu temiz su bidonu. Hidrofor. Bu şekilde iki taraflı bagajımız var. Aydınlatmalı. Yarın sabah Almanya'ya yola çıkacak inşallah. Ducato aracımız yine araç üstünde, araç boyunda boydan boya 3,5 metre 2,5 metre tentemiz var. Bu araç panel vandı. Yan kapakları Alman malı Berhimi karavan camı kullandık. 3 adet. Banyonun üstüne gene Berhimi marka fanlı bir havalandırma. Bir tane de ortaya gene Berhimi marka havalandırma koyduk. Bunda buzdolabını yukarı koyduk.
Dıştan kasetli bir tuvalet aldık. Banyonun henüz daha tam bitmedi. Burada yeni bir ocağımız olacak. Şurada lavabomuz. Üst dolaplarımız bitti. Tavan lambirimiz bitti. Buzdolabı bu şekilde yukarıda. Altında 3 adet çekmecemiz var. Bu pencerelerin kendi güneşlik ve sineklikleri var orijinalinden. Elektrik tesisatı da bitti. Bu öndeki çiftli koltuğu dönerli yapacağız. Bunu döndürdüğümüzde arka tarafa doğru komple bir salon gibi olacak. Daha işte prizlerimiz takılacak. Arka kapıları da kapladı komple. Yine Berhimi marka kulplarımızı kullandık basaçlı. 3-4 günlük bir işi kaldı bunun. Yataklığın siparişini vermiştik. Yine bu ortada alçalıp katlanan bir <clears throat> masamız olacak. Bu arkadaki U kısmı komple yatağa çevireceğiz. 130'a 185 santimlik bir yatak olacak. İki kişi için çok ideal bir oturma grubu olacak. Yatak olacak. Elektrik sistemimiz gene burada. Her şey çalışır durumda. Hazır. Bitmek üzere. Yeni işlerde görüşmek üzere.